Herkese merhaba, ben Osman. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için evde ailenize veya arkadaşlarınıza yapabileceğiniz tam 5 tane sihirbazlık numarası hazırladım. Önce bu numaraları yapacağım. Daha sonra nasıl yapıldığını sizlere öğretmeye çalışacağım. Siz de kendi merak ettiğiniz numarayı bir sonraki videoda görmek istiyorsanız bu videoyu beğenip yorumlar kısmına yazmanız yeterli. Daha fazla vaktinizi almadan hemen ilk numaranın performansına geçiyoruz. Herkese iyi seyirler. İlk numaramız önümde görmüş olduğunuz iki adet lastikle alakalı. Şu şekilde parmaklarıma geçiriyorum. Diğer lastiği de şu şekilde arasından geçiriyorum. Tamamen içinde olduğundan emin olabilirsiniz. Şu şekilde sizlere göstereyim. Yukarıya, aşağı, sağa, sola hiçbir şekilde çıkma imkanı yok. Ancak üflediğim zaman direkt ayrışıyor. Evet, numara gerçekten çok güzel. Siz de isterseniz hemen açıklamasına geçelim. Bu numarayı yapabilmek için iki adet lastiğe sahip olmanız gerekiyor. Gerçekten de hilesiz. İşaret ve baş parmağınızı şu şekilde geçiriyorsunuz. İkinci lastiği de şu şekilde işaret parmağınıza geçiriyorsunuz. Aradan geçirdikten sonra baş parmağınızı tutuyorsunuz. Gerçekten de ikisinin arasında oluyor. Burada yapmanız gereken yukarıya, aşağı dedikten sonra sağ derken lastiği çekiyorsunuz ve orta parmağınızla lastiği tutuyorsunuz. Hemen bakın. Şu an işaret parmağımda çekiyorum ve orta parmağıma geçti. Bakın işaret parmağım boşta. İşaret parmağımı da geri dönerken tam bu araya geçiriyorum. Ve bakın çıkmış oluyor. Tekrar yapalım. Bakın şu an işaret parmağımda. Dışarıya doğru çekerken orta parmağımla tutuyorum. Şu an orta parmağımda. İşaret parmağım boşta. Buradaki aralığa geçiriyorum bu sefer. Ve direkt çıkıyor. Hızlı yapınca gerçekten de içinden çıkmış gibi gözüküyor. Hemen yapalım. Bakın çektim bıraktım. Evet, sizler de hazırsanız hemen ikinci numaramıza geçelim. Şimdi geldik ikinci numaramıza. İkinci numaramız bir adet bant ve bir adet de kalemle. Dikkatli bakın. Şu şekilde bantı elime yerleştiriyorum ve kalemi de şu şekilde tutuyorum. 3 dediğimde 1, 2 ve 3. Direkt bant kalemin içine geçiyor. Gerçekten harika bir numara. Şimdi siz de dilerseniz hemen açıklamasına geçelim. Bu numarayı yapabilmek için bir adet kalem, bir de yuvarlak bir nesneye, cisme sahip olmanız gerekiyor. Ben yüzükle yapıyordum ama yüzüğüm kayboldu. O yüzden bu yuvarlak olarak bant geldi aklıma. Bantla da gerçekten güzel oluyor. Şu şekilde avucumuzun içine yerleştiriyoruz bantı. Hafif de elimizi eğik tutuyoruz. Yani dümdüz tutmuyoruz. Hafif eğik tutuyoruz bu numara için. İkinci olarak kalemi tutuş pozisyonumuz ise şu şekilde. İşaret ve orta parmağımız şu şekilde tutuyor kalemi. Baş parmağımız ise tam ucundan tutuyor. 3 dediğimde diyoruz bakın 1, 2, 3 dediğimde baş parmağımızı serbest bırakıyoruz ve tam bandın alt kısmına kalemi vuruyoruz. Yani şu şekilde. Kalem bir anda içeriye fırlıyor ve giriyor. Tabii bunu hızlı yapmak gerekiyor. Şöyle göstereyim. Direkt aşağıya vuruyoruz ve bir anda içine giriyor. Birazcık pratik yapmak gerektiren bir numara diyebilirim. Konuşamadım. Yavaşça getiriyoruz. Ben yavaş pozisyonu tekrar göstereyim. Bakın tam yukarıya çıktığımız esnada baş parmağımızı açıyoruz ve vurduğumuz anda direkt içine geçiyor zaten.
Ve tamamen içinde olduğunu karşı tarafa gösteriyoruz. Siz bu numaraya çalışırken biz üçüncüye geçiyoruz. Şimdi geldik üçüncü numaramıza. Bu numara elimde görmüş olduğunuz iskambil kartını uçurmakla alakalı. Dikkatli bakın. Bu şekilde elime yerleştiriyorum ve tekrar koyuyorum. Bir dakika sürtüyorum ve bıraktığım zaman inanmayacaksınız ama dengede kalıyor. Uuu, sağdan soldan da şöyle göstereyim. Tabii ki daha sonra kartı size rahatlıkla gösterebilirim. Evet, numara gerçekten çok güzel. Şimdi siz de dilerseniz hemen açıklamasına geçelim. Bu numarayı yapabilmek için çok küçük bir aparata sahip olmanız gerekiyor. Oyuncakçıdan aldım. Bu sahte parmak sayesinde yaptım. Şu şekilde baş parmağımıza geçiriyoruz ve numarayı yapmaya hazırız. Kartı alıyoruz ve bu kartı uçuracağımızdan bahsediyoruz. Arkasını falan gösterirken gerçekten de parmağımızın etrafında çevirdiğimiz için hiçbir şekilde anlaşılmıyor. Daha sonra kartı uçuracağımızı söylüyoruz ve burada yapmamız gereken elimizi şu şekilde tutmak. Yani baş parmağımız gözükmemesi gerekiyor. Şu şekilde. Tabi burada ilk seferde olmayacak. Kartın arkasını çeviriyoruz ve bu seferde de olmayacak. Burada yapmanız gereken kartı tekrar ilk baştaki gibi tutup herhangi bir yere sürtmek. Ve son olarak bakın arka taraftayken ikisini birden çıkarıyoruz. Olmadı diyoruz. Bakın ikisini beraber çıkarıyorum. Şu an elimde, elim bomboş. Ve bıraktığım zaman zaten tutuyor. Bakın. Uuu. Sakın <laughs> arkada rüzgar falan esmesin. Bir anda eserse hileniz ortaya çıkabilir. Son olarak kartı tekrar göstereceğim dediğimiz zaman parmağımızı tekrar geçiriyoruz ve ilk baştaki gibi gösteriyoruz. Evet, harika bir numaraydı. Şimdi siz de dilerseniz dördüncü numaraya geçebiliriz. Şimdi geldik dördüncü numaraya. Bu numarayı daha önce gösterdiğimi düşünüyordum ancak yorumlarda çok fazla gördüm ve tekrar gösterme ihtiyacı duydum. Şu şekilde elimde bir adet zincir ve bir de halka var. Bu halkayı bu zincire şu şekilde bıraktığımda dengede kalması imkansız gibi, öyle değil mi? Ama direkt dengede kalıyor. Evet, numara gerçekten çok iyi. Siz de dilerseniz hemen açıklamasına geçelim. Bu numarayı yapabilmek için bir adet zincir ve bir de küçük halkaya sahip olmanız gerekiyor. Bu numaradaki tek bir tane püf noktası var. Hemen bundan bahsedelim. Şu şekilde çok küçük bir açıklık bırakarak baş ve işaret parmağınızla zinciri tutuyorsunuz. Daha sonra önemli olan zaten halkanın tutuş şekli. Şu şekilde halkayı tutuyorsunuz. Bakın orta parmağınız tam olarak bu pozisyonda olmalı. Bunun sebebi halkayı bıraktığınız zaman orta parmağınıza çarpacak ve ters dönerek direkt zincire dolanacak. Hemen yapalım. Tabii ilk seferde bazen olmayabilir. Siz de çalışırken de olmayacaktır. Biraz denemeniz gerekiyor. Bakın bıraktığım zaman hafif çevirerek bırakıyorsunuz ve direkt içine geçiyor. Dümdüz bıraktığınız zaman girmediğini siz de göreceksiniz. Tekrar göstereyim.
Yapmanız gereken sadece şu iki parmağınızdan bırakarak buradaki orta parmağınıza çarptırıp döndürmek. İlk başta olmadığı zaman karşı tarafa tekrar üfletebilirsiniz veyahut da o tarz şeyler yapabilirsiniz. Tekrar gösterelim. Bum. Bakın olmadı. Burada karşı tarafa diyeceksiniz ki halkayı üfleyin falan, bu tarz şeyler söyleyebilirsiniz. Geliyorum ve bıraktığım zaman direkt içine geçiyor. Evet, numara gerçekten çok güzeldi. Siz de hazırsanız son numaramıza geçelim. Ve şimdi geldik son numaramıza. Son numaramız her zamanki bir iskambil numarası. Daha önce yapmış olduğum bir numara ve yorumlarda sırrını merak etmişsiniz. Ben de hemen sizlere yapıp öğretmeye çalışacağım. Elimde birbirinden farklı iskambil kartları var. Şu şekilde sizlere göstereyim. Ancak usulen birkaç kere karıştırarak numaraya başlamak istiyorum. Örneğin şu şekilde olsun. Burada seyirciye bir kart seçtiriyorum ve gerçekten de istediği kart seçiyor. Örneğin şu olsun arkadaşlar. Sizler bakın, ben kesinlikle bakmayacağım. Harika. Araya bir yere atıyorum ve birkaç kere karıştırıyorum. Örneğin şu şekilde. Daha sonra işi iyice zorlaştıracağımı söylüyorum ve seyircinin kartını destede kaybediyorum. Burada desteği bir ters bir düz yapacağım ve olayı iyice imkansız hale getireceğim. Şu şekilde ters düz ters düz. Hatta kartın biri düştü. Ters düz ters düz ters düz. Onu da şu şekilde araya bir yere atalım arkadaşlar. Burada desteği size göstermek istiyorum. Bazısı kapalı, bazısı açık. Bazısı açık, bazısı kapalı. Veyahut da ikisi de kapalı olabilir. Ancak parmağımı çıtlatıyorum. İnanmayacaksınız ama bütün deste kapalı. Sadece bir tanesi açık. O da tabii ki seyircinin kartı. Şu tarafa geçmiş. Maça 9. Bakın bütün deste gerçekten de kapalı. Evet, numara gerçekten çok güzel. Eğer sizler de hazırsanız hemen açıklamasına geçelim. Bu numarayı yapabilmek için aslında hiçbir ön hazırlık gerekmiyor. Sadece desteği aldıktan sonra şu şekilde küçük bir bükme yapmanız gerekiyor. Çok küçük. Bu desteğe zarar vermiyor. Zaten oyunun sonunda düzeliyor. Şöyle tekrar göstereyim. Evet, harika. Desteği karşı tarafa verebilirsiniz. İstediği gibi karıştırabilir. Siz de istediğiniz gibi karıştırabilirsiniz. Bunda hiçbir önemi yok. Örneğin şu şekilde karıştıralım arkadaşlar. Daha sonra karşı tarafa bir kart seçtiriyoruz. Örneğin şu olsun. Hep beraber bakalım. Kara 9'muş. Kartını araya bir yere atarken şu şekilde bakın. Bastırıyoruz elimizle ve kartının nerede olduğunu aslında biliyoruz. Önden gözükmüyor ama arkadan bastırdığımız için kara 9 tutuyoruz. Daha sonra iki paketli üste alıyoruz. 1, 2. Şu anda kara 9 en üstte. Bunu en alta almak için şu şekilde tutuyoruz ve bakın bir kartı alıyoruz, bu kara 9. Diğer kartları da istediğiniz gibi karıştırabilirsiniz. Buradan sonra bir ters bir düz yapacağımızı söylüyoruz ve aslında hepsini ters ve düz şeklinde ikiye ayırıyoruz. Bakın birazını aldım.
Şu anda arkası kapalı. Ters çeviriyorum. Birazını aldım. Onun da arkası buna göre kapalı. Tekrar elimi çeviriyorum. Tekrar alıyorum. Ta ki son karta gidene kadar bu işlemi tekrarlıyorum. Aslında sadece arka sırt sırta veriyorum kartları, öyle değil mi? Bakın böyle böyle. Son bir kart kaldığı zaman bu kartı olağan dışı yapıyorum. Yani bu kapalı olduğu için en üste getiriyorum. Yani açıkların üstüne. Bu da tabii ki seyircinin seçmiş olduğu karo 9. Burada yapmamız gereken bir açık bir kapalı şekilde karşı tarafa göstermek. Üstten aldığımız zaman kapalı açık şekilde geliyor. Alttan aldığımız zaman ise açık kapalı şekilde geliyor. Yani tam tersi. İkisinin de kapalı geldiği tek bir nokta var. O da tam ortası. Biz de desteği başta hafif büktüğümüz için bakın biraz çıkıntılı oluyor. Ve ikisi de kapalı diyoruz. İkisi kapalı dedikten sonra elimizi ters çeviriyoruz ve bizim karo 9 otomatikman açık şekilde aşağıya iniyor. Ve bakın bütün kartlar kapalı, sadece karo 9 açık. Evet, numara gerçekten çok güzel. Bu 5 numaradan en çok beğendiğiniz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu tarz içerikten daha fazla istiyorsanız aşağı kısımdan beğenip takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.